O anında kalktım yataktan. Nasılsınız? Günaydın bu arada. Neyse. Ben arkadaşlar ismim Nihat. T sığmadığı için D yazdım ismi. Bu ise abim Ozan. Ne haber lan, kalk lan abi. Ozan. Ozan abi.
Ha ne oldu, deprem mi?
Yo yo deprem yok, rahat ol.
Evet, tamam.
Hadi gel ablam kaldıralım. Lan bizim bugün okulumuz
Ne lan?
Abi ben kalktım.
var. Sabah olmadan biz...
Abi kalkın, okul, okula gideceğiz bugün.
Ana doğrusu abla burası benim odam.
Çok çabuk uyanmış, uyanmış çocuklar.
Saat daha altı.
Saat daha altı. Okul da sekizde.
O zaman biz de kıyafetlerimizi değiştirelim.
Daha e, kalk.
La bu kim? Ben bunu evimden banladım. Bu arada bu Roblox arkadaşlar eğlence için yapılmıştır. Gerçekle hiçbir alakası yoktur. Neyse biz kıyafetlerimizi değiştirelim, öyle açacağız. Arkadaşlar ben hazırım. Kombinim nasıl olmuş, beğendiyseniz yoruma yazın. Bu ise abim Ozan, o da hazır. Dur ablamla sizi tanıştırayım daha. Abla. Bu ise ablam Eylül.
Efendim abi. Kapımı çalmadan önce.
Pardon. Ben gidiyorum yemek alayım.
Evet, şimdi çantamı. Çantam.
Lan aa ne oluyor?
Abi çantam orada mı?
Neyse arkadaşlar siz ben burada mükemmel bir pizza sabah sabah hem de.
Ay. Ozan abi gelmedi mi abi ya?
Yok. Aa, abla şu pizzanın tadı mükemmel. Yazıp biliyorum ben yerimden hatta. Evet arkadaşlar şu tadı mükemmel ya arkadaşlar.
Kendime kapı yaptım. Size vereyim mi?
Yok, teşekkürler.
Kalsın abla.
Tamam.
Ben süt içiyorum.
Var mı su?
Sabah sabah süt çok hayır.
Aa, bir dakika. Bilmiyorum abi.
Çok faydalıdır.
Lan suyu var.
Nasıl bir
Yam yam yam.
Ben sadece kup içeceğim. Yolda içeri sadece çıkmamı istersiniz.
Hadi. On sekiz oluyor.
Biz de dokuzda çıkmalıyız evden. Abi arabayla mı gideceğiz yoksa e,
Abla. Abi.
Efendim.
e,
Arabanı çağır.
Tamam.
abi ben buradayım burada.
Taksiyi çağır arkadaşlar. Taksi gelince ben açacağım. Ar- arkadaşlar.
Şimdi bütün öğrencileri alacağız.
Okul otobüsündeki amcamız olmadığı için mecbur abim sürüyor.
O nasıl oluyor?
Şimdi bütün kapılara düşeceğiz.
<laughs> Go kart var.
Kim gelecek okula, kim gelmeyecek.
Aa saat on.
Okula takip.
Lan biz gece kalkmışız. Sabah çabuk uyuduk da ondan.
Hadi.
Lan ben sabah yorulmuştum. Abi yavaş. Girdin içeriye.
Arkadaşlar ben ehliyeti kasaptan aldım.
Ehliyeti bakkal amcadan aldın sen.
Ben okulda kup içeceğim.
Neyse gelin.
Şimdi Çekeceğiz.
Abla.
Koş.
Abla daha şimdi gece geldik biz. Okulda gizli kalacağız mecbur.
Hadi o zaman gelin saklanalım. Aa burada yer var.
Hadi. Lan ne oluyor? Kaçın.
Gelin saklanalım. Buraya gel, buraya gel.
Konferans salonuna gidelim.
Hadi futbol oynayalım hadi.
Gel gelin.
Ya ne futbolu ya?
Futbol oynamak için diğer tarafa gitmemiz abi. Kaç yılda okuyoruz ya.
Konferans salonuna gidelim.
Ben futbola gidiyorum. Ha, hadi gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum o zaman, dışarıdan geliyorum. En çabuk çatan kazanır.
Ben...
Futbol sahası nerede?
Ya salaklar.
Futbol yeri burası.
Kazandım. Arkadaşlar şunlar ne zaman gelecek, ben şöyle top alayım. Oha.
Heh oldu.
İçeride oynuyor buraya.
Abla.
Evet.
İlk ben geldim.
Ben senden önce geldim.
Yo ben ilk geldim.
İçeri gireceğiz.
İçeriye mi? O söyleseydiniz lan.
Dikkat et.
Bak kapıda yazıyor.
Oo basketbol sahası mı?
Duyumu.
Yapsam.
Sessizce oynayın arkadaş. Ablalar, abiler. Ozan abi.
Koş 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 koş.
O sırada değil. Hadi abi.
At. Ne oluyor lan?
Şu an orada mısın bir daha? Oradan bir tane çıkar mısınız? Ben buradan e, şey değişeceğim. Gelin yanıma abi. Ozan abi gelsene.
Neden?
Ozan abi.
Buraya gel.
Otur ne lan?
Abi abi.
Ozan Erko.
Oy abi.
Oha lan.
Gelin.
Bu ne lan? Oo, saçım mor oldu.
Saçım, saçım çekil, önümden çekil.
Na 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 na.
Eylül ayı geldi. Eylül ayı.
Gece neden geç, X gece neden geç yatıyorsunuz anlık biz. Şak.
Niye tık tık tık.
Şimdi sahne karşısındayım. Papalam papalam.
Hadi gidelim hemen çıkıyoruz.
Parti parti parti.
Abla koş.
Home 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 gasta.
Ben arabam var geçen araba.
Gasta gas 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 gam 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 gomasta. Arkadaşlar dans ede ede yürüyorum. Abi hadi. O abimiz çık. Önümüzden çekilin. Aa, önde ben atladım.
Araba çok benziyor ki arkadaşlar. Ben otobüsle gideceğim. Otobüsle gideceğim.
Lan daha okul başlamadan biz geldik ya. Gece kalkmak ne?
Ya bunlar gerçekten beni bırak.
Oha yat var. Lan Japonya gibi ol.
Arkadaşlar gerçekten bunlar beni bırakıp gitti.
Japonya gibi lan.
Ne yapacağım?
Sana gel dedik, gel gel.
Aa abicim girdiğin yere. Abla yavaş. Abi yavaş. İkiniz de kısacası yavaş olun. Çünkü eninde sonunda kaza çıkacak.
Gel sen de.
Lan burası Japonya mı lan?
Ben, ben otobüsle gideceğim.
Tamam.
Abi ben kaldım şimdi. Neyse ben burada otobüs bekliyorum.
Ya.
Otobüs bekliyorum arkadaşlar.
Otobüs geliyorum.
Arkadaşlar otobüs otobüs diye bekledik.
Ehliyetim yok.
Abimiz gelmiş.
Umarım polislerim tutmaz.
İnşallah abla. Hadi sürsene.
Gidelim.
Oo, uçtu bizim araba. Uçtu. Aha gidelim. Ne çabuk çatıyoruz lan. Aa. Hayır lan. Hadi arkadaşlar. Oha. altmış altı tane sohbet gelmiş. Şimdi bizim eve hırsız gelmiş mi?
Bana yoksa.
Hırsız gelmişse şaşırırım. Daha okula dört beş saat var. Bak pardon dört saat. Oha lan bu yerdeki ne? Aa, bir milyon abone plaketi. İnşallah arkadaşlar benim de bu plaketi sahibi oldum.
En, en alttayım.
Geliyorum oraya. Oo, basketbol sahası. Abi hadi. Ablam ne geçiyor diyor. Abi senin sahan nerede? Benimki nerede?
Benimki şuradaki. Benimki de orada.
Tamam atıyorum ben. Atamadım. Direkt.
Attım.
Gelmedi bende. Lan niye atamıyorsun? Sinir oldum lan. Atamayacaksın. yetmiş yedi. Arka duvar. Sensin lan. Oğlum jump ne lan? Abi okul üç saat kaldı. Neyse hadi.
Çık sağdan çık.
Çıkıyorum çıkıyorum inga. Arkadaşlar. E, duvara yumrukluyorum. Sabah sabah spor yapmak dediler ki faydalıdır. Biz de duvarı yumrukluyoruz. Sonuçta bu boks çalışması arkadaşlar. Döy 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 döy. Okula bu arada az kaldı. Aha hadi inceleyelim. Abi hadi koş. Abi.
Efendim Emrah.
Emrah ne lan?
<laughs> Ben onu demiyorum.
Oo abicim.
Emrah koş.
Koş Emrah. Koş Devran koş. Devran koş.
Koş Emrah koş. Hadi gidelim.
Neyse. Ablamız. Oha lan. Ben kapıyı kilitleyeyim de. Abimiz rahat çıksın. Bu kim lan?
Gel lan.
Hey. Abi hadi gel.
Ablam nerede?
Ablam ne bileyim. Aa! Alo abla neredesin?
Ya ne istiyor bu?
E, alo abi parktayım Ece'nin Ece'nin evinde.
Ne istiyor?
Ne?
Ece Ece.
Ne diyorsun sen Merve'ye geçmiyordun. Merve'ler kötü kötü. Merve'ler kötü kötü.
Mermerlere saldırı saldır.
Şimdi geliyorum.
Hadi gel. Okula geç kaldık. Sen okula git.
Tamam tamam oku tamam Ece'lere teşekkür edeceğim.
Lan sürmeyi biliyorum, bırak.
Abi. Ee abicim ehliyeti biz de kasaptan aldık.
Bırak bırak çarpacağım.
Ben marketten aldım.
Ben de bakkal amcadan.
Bırak.
<laughs> Ya ablacığım hadi.
Tamam abi geliyorum.
Yok seninle değilim. Burada bir tane abla var. Hadi bay bay. Şu ablamızı da götürelim bari okula. O da geldi bizden. Eğlendiriyor beni dedikodularınız.
Abi Cem abinin ablasını alıyorsun. Beni de alsana okuldan. Ben de hiç okuldan.
Ya abla ben kaldım. Abim beni bıraktı.
Senin yapacağın işi. Ben indim, ben bir şey yapmadım.
Neyse ben şurada oturayım.
Ya.
Abicim beni bırak. Heh, şöyle gideyim ben. Oha abi çantan, çantan ezip geçti. Oto, oha okul otobüsü. Aa, abla hele şükür geldin ya.
Beni de al ya.
Gel
Abi benim önünde beni tutan.
Evet.
Ne yapıyorsun? Ha hele şükür. Eğlendiriyor beni dedi. Arkadaki ablamız eğlendiriyor beni dedikodularınız gibi oldu. Neyse. Abi hadi koş. Deprem koş.
Emrah koş.
Matematik dersi. Aa!
Ben sizin küçük.
Boğa gibi koşuyorum. Boğa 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 boğa.
Çabuk.
Abiler ben Çin.
Lan ben nereye gidiyorsun ablacığım?
Gidiyorum bay bay. Bu abla sizinle mi okuyor?
Yo, biz tanımıyoruz.
Yok yok.
Neyse arkadaşlar.
Bu öğretmen. Neyse ben gidiyorum.
Oo merhabalar son gün öğretmen.
Ben de öğretmen. Ben de gidiyorum.
Ben kitabımı aldım geliyorum.
Hadi gel.
Hmm, beş artı beşim on beş edermiş.
Ben de sınıfıma gideyim.
Ben sınıfıma çıktım.
Abi hadi kitabını koy. Abim peşinde.
Ya nereye?
Okay baby. Come on, come on.
Senin sınıfın orada.
Baby.
Matematik dersi bizde.
Bizde de.
Ana sınav zamanı, sınav zamanı. Arkadaşlar herkes bunu aklına alsın. Bu arada a, abicim bu ne yazıyor? Barça küçüktür Real Madrid. Mbappe oğlum. Ya ablacım ne kalp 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 kalp.
Dersin bitmesine yarım saat kaldı.
Neyse.
Daha yeni geldik mi?
Abi ne haber?
Ne geldin lan?
Abi bizim hoca yok.
Bizde sanki var.
Ne bize diyor. O zaman ders boş. Hom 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 gombasta. Öğretmenler yok. Öğretmenler yok. Öğretmenler yok. Lan az kalsın düşeceğim. Öğretmenler yok. Öğretmenler yok. Öğretmenler yok. Abi ne yapıyorsun? Öğretmenler. Lan ben beş saatte böyle kaldım. Sanki olay. Alo abla neredesin?
Lan araba
Şey abi market Ben izin almıştım bu arada haberin olsun.
Ya öğretmenlerin hiçbiri yok. Abi bu kim?
Müdür orada.
E müdür oradaysa öğret müdür mü bize şey ders geçecek?
Ben müdürden izin aldım yani haberiniz olsun.
Ha her sür geldin ya abla.
Hadi gel.
Kopya al.
Gitti Starbucks'tan. Neyse. Hadi arkadaşlar uzun bir zamandan sonra yani okuldan çıkış.
Var.
Hadi abi sür. Lan abi.
Sürsene abi.
As.
Size de kopya al.
Arkadaşlar ben hep önceden burada kitap öğrenci tutmuyorum. Ben eskiden onu bez gibi görüyordum ya. Sanki öğrenci bez tutuyordu. <laughs>
Ne anlatıyorum da ablamın gözünü seveyim abi.
Abi. Dünya Brookhaven'ı turlayalım mı?
Siz ne yaparsanız yapın.
Olursa.
Benim derslerim var. Ben evde
Ya ne dersi ya? Hiçbir hoca gelmiyor. Zaten okul da bitmiş. Okulun son günüydü. Ne yapalım?
ben dersleri yeniden başlayacağım. Siz ne yaparsanız yapın.
Abi o zaman biz abimle gidiyoruz. Hadi bay bay, Allah'a emanet ol.
Tamam. Abi abi gelirse bana e, kopya alsın.
Tamam tamam alırız alırız.
Tamam.
Abi bekle sen burada bir dakika. Arkadaşlar bende de Range Rover var abimde eğer kam canavar kamyon varsa. Hadi abi bütün yerleri turlayalım. Nereye gideceğiz? Senin peşince gidiyorum. İlk önce sola gidelim. Hadi. Abi. Abi kaybolduk. Hadi gel benim peşimce gel. Ya abi hadi. Heh, gel. İlk önce şuraları gezelim.
Ay sen beni. Lan sürsene.
Abi sürüyorum ben. Neyse. Şuradan gidelim biz de. Araba çok yavaş. Arkadaşlar ben bunu mobilya yaptım. Arkadaşlar abim comeback yaptı.
Gel gel.
Biz abim geçeceğiz.
Gel.
Alo abi.
Ay! Abi ne oldu?
Neredesiniz?
Sağ olun. Alo abla. Biz abimle Brookhaven turuna gideceğiz.
Şimdi neredesiniz?
Şimdi yoldayız.
Yoldayız.
E, kitap ofisine yakınsanız da bana kitap
Ya abla Brookhaven'da kitap ofisi mi var ya?
var.
Tamam tamam inandım inandım. Ha ha.
Alırsınız tamam mı?
Tamam alırız merak etme.
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah eyvallah sen de eyvallah. Hadi bay bay. Abi.
Lan.
Abi yanında kız var.
Arabayı ne yaptın?
Ya abi maşallah bu, bütün kızlar senin peşince koşuyor. Hadi sür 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 sür. Neyse ben şuradan gidiyorum. Nereye gidiyorsun sen git. Oo arkadaşlar ben gidiyorum bütün şehri turlamaya. Brookhaven'ı.
Şu bizim ev. Aynen bizim ev.
Lan herkes arabama bindi.
Boşuna sür tezini.
Aha. Herkes bindi, herkes. Artık abimin peşince bin tane kız koşuyor. Hatta bu dör, dördüncü.
Aç.
Dörtten binen. Çok mantıklı.
E, yine.
Tamam, sakin ol şampuan.
Tamam lan. Clean.
Clean. <laughs>
Clean ben.
Clean ben. Anlayanlar anlar. Biz arabaya çarpmadan of. Enes Batur kılı. Neyse ben bunu bir düzelteyim. Ah be düzelt lan. Arkadaşlar ben bunu şu... Aha arkadaşlar hadi. Ben kaçar. Bütün Brookhaven. Aa yerden gideceğim. Şöyle gidelim. Oo burası çok karanlık.
Akşam oldu lan.
Ne yapsam abi saat dört.
Aa tünel değilmiş.
Abi, aa, yata bak yata. Ben gidiyorum yata. Of.
Benim ben yapacağım işi.
Lan dur. Aa böyle bir şey olabilir mi?
Ya çizdik. Hmm,
Abi neredesin?
Arabayı da çizdik.
Abi neredesin? Abi neredesin?
Evde evde.
Arkadaşlar burası benim gizli yatağım. Kimseye söylemeyin. Hatta burası da gizli geçti.
Tamam tamam.
Ama burada arkadaşlar zorlu zorlu günler için burada bilmediğim şey var. Burada paralar, altınlar, burada da silahlarım var zor günler için. Bunlar sanırım bombalar. Aha. Şimdi koşalım. Şurada arkadaşlar burası benim gizli yatım. Aa şöyle burada keyif yapıyorum. Keyif keyif. Dediğim keyif. İstediğim bu arada şarjım on beş. Şimdi aşağıya gidelim. Burası benim gizli yatım. It is me gizli. Secret. Titanic Game. Oha lan.
Çıkar gel.
Arkadaşlar gizli geçitinde gerçekten burası zor günler için iyidir. Ben burasını zor günler için saklamıştım. Altınları, altınları, paraları, <laughs> silahları.
Sivrisinek. Çon çin çon çin çon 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 çon.
Öl. Ölsene.
Aa, şimdi gelelim. Oo, gece olmuş arkadaşlar, biz kaçar eve. <laughs> Of. Aa arkadaşlar ben buraya gideceğim.
Abimiz.
Oo. <laughs> Araba değil sanki, karışık.
Allah abi.
Efendim abla.
Abi olur mu ben Ece'lerde kalayım?
Ne Ece'si ya? Abla Ece Azerbaycan'a gitti.
Ee, soncüllere
Ya abla Songül kim ya?
Merhaba, soncüller kötü. <laughs>
Songül ne lan? Hemen.
Alo abi.
Evet söyle.
Alo abi. Olur mu Ece'lerde kalayım?
Ya abla Ece kim ya?
Ey Merve'lerde.
Eceler Azerbaycan gitti demiyor mu?
Bir dakika bir dakika.
Ne bir de bir de abla.
Birisi gittim ki. Abi, alo abi.
Efendim.
Olur mu Merve'lerde kalayım?
Merve'ler kötü kötü. Lan bu kim lan? Merve'ler kötü kötü. Merve'ler kötü kötü. Merve'ler kötü kötü. Olmaz Merve'ler de. Evet şimdi gelelim. O ne lan? Bu ne lan? Ben bunun peşini bırakmayacağım. Abicim. Abi merhabalar.
Daha sormadım.
Seni çekeceğim. Dur. Fotoğrafını. Hadi gel fotoğraf çekelim.
Ya kimden?
Güvercincim. Güvercincim. Hadi gel. Hadi gel bir fotoğraf.
Soncüller geleyim. Evet şimdi.
Hadi gel fotoğraf çekelim. Çık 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 çık.
Halişko'nun patatesleri.
Ya abla hangi şunun patatesleri ne? Şunu ben kucağıma almışım. Tutsam. Neyse biz arabamıza gidelim ya. yetmiş iki.
Bu da kim? Soncül. Doğru, Soncül'ün evinde gelsin he.
Pom pom pom. Songüller kötü kötü.
Ha?
Merve'ler kötü kötü. Ece'ler kötü kötü.
Yüz var.
Bütün ablamız kallamaz. Hiçbir yerlerde. Ablamız hiçbir yerlerde kallamaz. Çünkü bilmiyorum nedeni de. Ya şu ablam diyor ki. Alo abla. Ne diyordu?
Efendim. Abi, a- abi az önce abim Soncüllerin evinde ne geziyordu?
Abla abim.
Sorması ayıp olsun.
Lan ben dur lan Songül nerede bu? Dur abla gidiyorum ben onu bulmaya. Hayır o el alemin kızının evinde kalma. El alemin kızı gelsin onun yanında kalsın. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Gidiyorum lan Songül'ü bulmaya. Songül buldum.
Evinde yok.
Lan oha. Kamera lan. Arkadaşlar bu arada bu benim kanalım. Bu arada yan kanalım Roblox kanalı. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.